Hoş geldin. Sana çok önemli bir şey söyleyeceğim. Ben de. Geç otur şöyle. Evet. Önce sen söyle. <laughs> Benimle evlenir misin? Ben de Ayrılalım diyecektim. Ayrılalım mı dedin? Evet, öyle gerekiyor. Neden? Seni kıracak bir şey mi yaptım? Affet beni. Sen gerçekten çok iyi bir insansın. Evleneceğin kadını mutlu edersin. Ama ben evlenemem. Neden? Töremize göre kanımız alınmadan kimse evlenemez. Hor görülür, aşağılanır. Peki ya aramızdaki sevgi o ne olacak? Seni seviyorum gerçekten. Mutluluğu sende tattım. Bana sevgiyi sen öğrettin. Ama sana acı çektirmek istemiyorum. Ailede kan almak erkeğe düşer. Fakat abim olacak adamın bunu yapacağı yok. Onun için Şaban'ı bulup ne yapıp edip bu işi ben bitireceğim. Benden sana hayır yok sevgilim. Yani... ...Şaban ölürse çok mu mutlu olacaksın? Evet! O zaman yüzümüz yerden kalkacak! Yeniden doğmuş gibi olacak! Yeniden doğmuş gibi olacaksın he? <laughs> Demek... ...Şaban'ın ölmesi bu kadar önemli senin için! Gitmem lazım! beni sevgilim. Alo, buyurun. Sana çok önemli bir şey söyleyeceğim. Hayrola? Şaban Libya'dan döndü. Bu akşam gazinoda olacak. Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Zaten hiç sevmem onu. Abine müjdeyi ver, işi bitirsin. Sen de geleceksin, değil mi? Evet. Geleceğiz. Bekliyorum! Oğlum! Öldürecekler seni! Delirdin mi sen? Zaten yaptıklarımızın hepsi delilik! Yetti ana! Kararımı verdim, ne olacaksa olsun! <laughs> Tabancan yanında değil mi? Ne tabancası? E, ee, şey evet tabi, tabi! Sonunda Allah yüzümüze güldü! Ömrümce bu anı bekledim. Sakın ha gözünü kırpma abi. Tam alnının ortasından vuracaksın. Bana kaç yıl hapis verirler? Önemli mi? Önemli tabi. Ya Şabaniye beni beklemesin ya unutursa? Vurmasam olmaz mı? Saçmalama. Babamızın ruhu yanımızda hissetmiyor musun? Deme. Eğer sen vurmazsan ben vururum. Pastelas, mostrou os Sayın seyircilerim, neden bilmem içimden geldi. Bu akşam size bir öykü anlatmak istiyorum. Bir zamanlar bir yerde bir delikanlı yaşarmış. Bir anası bir de sazı varmış. Hepsi o kadar. Anasından hikayeler dinler, sazını tıngır tatırmış. Tıngır tatırmış ama dinleyen kim? Ama bu saf Enayi delikanlının yaşadığı diyarda sazdan sözden başka şeyler çok daha önemliymiş. Kan davası. Evet. Bizimkinin başında kara bela gibi bir de kan davası varmış. Masal bu ya. Bizim Enayi kan davasından tüymek için kadın kılığına girmiş. İşin gırgırı. Kadın olunca birden pek tutmuş, şöhret olmuş. Bu arada kan davalı ailenin kızına da aşık olmaz mı? Vay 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 vay. Oysa sevdiği kız intikam da intikam diye tutturup sevgi mevgi dinlemezmiş. Bizimki ise tek şey için yaşarmış. Sevgi. Kan davası varken sevgiyi kim takar? Sonunda bizim delikanlı şöhretin anasını avradına sövüp paranın pulun içine edip canını isteyenlere selam edip her şeyi anlatmaya karar vermiş. Bir can mıydı istediğin? Al işte karşındayım. Sevgin olmadıktan sonra bu canın ne kıymeti var? Sen olmadıktan sonra... ...sevgin olmadıktan sonra... ...bu canın ne kıymeti var? Al senin olsun! Varsın ölüm senden gelsin be gülüm! Biz onu şerbet der içeriz! Hadi vur! Vur da bitsin!